Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir benzerlik sorusu çözeceğiz. Bu soru güzel bir soru aslında bakarsınız. Şimdi bize iki tane üçgen vermiş. Bu üçgenlerin de yani bu ABC üçgenini de belli bir oranda küçültmüş ve A üssü, B üssü ve C üssü üçgenini elde etmiş. Şimdi normalde bu üçgenin iç açıları 180 derece. Bu üçgenimizin iç açıları toplamı da ben önceden topladım, 108 derece geliyor. Bu ikisi arasında bir benzerlik oranı yakalayacağız. Bu 18'e bölünüyor 10 derece. Bu da 18'e bölünüyor 6. Bir daha bölelim 5'e 3 benzerlik oranını yakaladık. Şimdi 5 yukarısı 3 aşağısı. 5'e 3 ise şu BAC üçgenimize ben x diyeyim. X'e 54 derece. Şimdi bu bunun kaç katı? 18 katı. 18 çarpı 5'ten de x buradan 90 derece çıkıyor. Şurayı bulduk. 90 derece. Şimdi bu yöntemle de B ve C köşesini de bulacağız. 5 bölü 3 eşittir. Ben buna y diyeyim. Y 36 eşit. Şunlar gitti. 12. Y buradan 60 derece çıktı. Buraya da 30 derecemiz kalıyor. Şimdi bize BC'yi zaten 20 olarak vermiş. 90'ın karşısı 20 ise 30'un karşısı 10, 60'ın karşısı 10 kök 3. Özel üçgen çıktı bu. Bize diyor ki A üssü, B üssü, C üssü üçgensel bölgenin çevresi kaç santimdir? Şimdi bu çevreyi de biz yine benzerlik oranından yakalayacağız. Benzerlik oranımız, dur aşağıda gözükmüyor. Benzerlik oranımız 5'e 3. Yukarıdaki çevreyi biz 30 artı 10 kök 3 bulduk. Aşağıdaki çevreyi bilmiyoruz. Oraya x dedim. Sonra şu 10. 5 ile sadeleştirelim. 6 artı 2 kök 3 bölü x. Şimdi içler dışlar yapsak x buradan 18 artı 3 kök 3 çıkacak. Yani eksik bulduk. Hayır pardon. 18 artı 6 kök 3 bulduk çevreyi. Buradan da cevabımız C şıkkı çıkıyor.